The revolution will be live.
Evet arkadaşlar, herkese tekrardan merhabalar. Bugün için yeni bir bahislerimize başlayalım. yirmi sekiz sıfır altı iki bin yirmi bir bugün günlerden pazartesi. Bugün her zaman söylediğim gibi pazartesi günleri çoğunlukla çok boktan geçerler. Ama iki tane Euro iki bin yirmi Avrupa maçı var. Birisi İspanya maçı, birisi de Fransa maçı. Bu maçlarda çok fazla sürpriz beklemiyorum ama dünkü tabii ki bahis sektöründe kelleler resmen kesildi. Tabii ki biz de bahislerimizde böyle umduğumuz kadar başarılı olamadık. Yurt dışı vermiş olduğum abonelerim için kuponlar tuttu. Ötekinlerde de çat pat başarı vardı. Benim için başarı yoktu yani kısacası. Neyse, çok fazla lafı uzatmaya gerek kalmadan hemen e, kısa bir video olsun yine. Hemen yurt dışı bahisçilerimizle başlayalım. Şimdi yurt dışı bahisçilerimize önerebileceğim şu Dinamo Minsk maçını. Vallahi arkadaşlar kusura bakmayın. Hastanede işlerimiz olduğu için ister istemez geç kaldık. Bugün çok fazla geç kaldım. Bundan sonra hep geceden videoları atacağım. Şimdi bu maç için ilk yarı sıfır beş üst önerim olacak. Ee, N Grand No Dinamo Minsk maçı için. Ee, onun harici şu Fransa maçı. Ya inşallah şey gibi, İtalya gibi yapmazlar. Yani İtalya maçında söylemeye gerek yok. Geçen İspanya maçının gollerini artık izlemişsinizdir. İki tane ko- çok komik gol. Yani o gollerin yenilmesi demek bir kaleci açısından resmen rezalet demek. Ee, İspanya'nın gollerinde izlemişsinizdir. Artık şimdi ne konuda şikede haklı olduğumu zaten anlamışsınızdır. Neyse, burada da şimdi Fransa'yı tekten favori gösteriyorlar. Bana göre de favori. Ben burada Fransa denenir mi? Deneyeceğim abi. Yani yapacak bir şey yok. Şikeye kurban gider miyiz? Onu da izleyip göreceğiz. Yani şikeye kurban gidersek bizden, yani benim şahsım adına benden alacakları para üç yüz T L. Haram olsun. Dürüstçe alacaklarsa helal olsun. Ama bu şekilde alacaklarsa haram olsun kardeşim. Yani ne diyeceğim? Ne söyleyeceğim? <laughs> Hırvatistan İspanya maçı içinde ben İspanya maçlarının bundan sonra gollü olabileceğini söylemiştim. Daha eski videolarımdan bunu zaten hatırlarsınız. Ee, şuradan iyi tercih edelim. Oranlar yüksek olduğu için toplamlardan alalım.
İspanya'nın bir tane golüne girilir mi? Girilir. İspanya'nın bir tane de golüne girdiğim zaman evet. Para çekmeyi bile unuttuk siteden. Artık bir miktar çekeceğiz. Bırakırız. Sonra bakarız. Neyse, oynamış olduğumuz kuponumuzu da gösterelim. Aha da burada. Dinamo Minsk maçına birinci yarı sıfır beş üst, Fransa İsviçre maçına turu geç e, değil. Evet, turu geçer. Fransa İsviçre bir. Hırvatistan İspanya team goller iki. Yani deplasman sıfır beş üst açısından bu Fransa'nın bunu yanlış mı aldık? Ama turu geçen taraf Fransa olur kardeşim, doğru yani. Onu bile doğru almışız ama burada işaretleyelim bir abi. Turu geçecek taraf tamam Fransa. Yani ee, maç sonucu bir çok yüksek oran veriyormuş abi. Bu Fransa'nın şunun kendisine de ben üç yüz T L ya da şöyle yapalım abi, iki yüz basalım. Burada Fransa'nın kendisine turu geçecek taraf için bir nokta otuz veriyor arkadaşlar. Ee, onu da alabilirsiniz. Ayrıca Fransa'nın kendisine de burada ya da Fransa'nın kendisine de ben iki yüz T L yapıştırdım abi. Tekten onu da oynayabilirsiniz. Artık yani uzatmalar kalırsa yapacak bir şey yok. Şikeye kurban gideriz. Yurt dışı yani şu oranlar kaçmaz. Geleceği varsa da gelir. Yurt dışı abonelerim için şu anda verebileceklerim bu kadar. Oranların yüksek oluşundan dolayı e, oynamaya değer olan maçlarımı zaten verdim. Gelelim yurt içi abonelerimize. Yurt içi abonelerimiz için de okumayayım yine. Siz yine fotoğrafını çekin. Çünkü çok fazla geç kaldık. Bu tarafta seçmece maçlar. Şöyle. Diğer tarafta da Hırvatistan, İspanya, ayrıca Dinamo Minsk, ayrıca Fransa, İsviçre. Dinamo Minsk maçına bir buçuk üstü de düşünüyorum. Onun harici burada ikinci kuponum da buydu.
Burada da seçmece ilk yarı sıfır beş üst maçları. Şuradaki birinci kupon şu. Şuradaki de ikinci kupon arkadaşlar. Tamam. Fotoğrafını çekip alırsınız. Bugün için önerebileceklerim bu kadardı. Bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle. Herkese bol şanslar diliyorum. Bundan sonra videoları geceden atmaya çalışacağım. Herkesten tekrar özür diliyorum. Kusuruma bakmayın. Hastane işlerimiz olduğu için, sosyal yaşam işlerimiz olduğu için, evli barklı olduğumuz için, çoluk çocuk sahibi olduğumuz için ister istemez bazen durumlar ve haller karışabiliyor. Hepinizden özür diliyorum. Hepiniz Allah'ıma emanet olun. Bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle. Herkese bol şanslar.